Merhabalar canlar, ciğerler. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili yay burcu arkadaşlarım, ilk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsanız özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan mesaj atmanız yeterli. E, elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sevgili yay, yükseleni yay, ay ve güneş burcu yay olan sevgili arkadaşlarım, haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenmişim ve kapatmışım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Neyse haliniz o çıksın. Haftalık burç yorumunuz sevgili yay, yükseleni yay, ay ve güneş burcu yay olan sevgili arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi, canlar, ciğerler. Sizler de benimle beraber görün sevgili yay burcu arkadaşlarım. Hadi bakalım, haftalık burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenmişim. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Öncelikle sevgili yaylar, <clears throat> güzel bir telefon haberi ve bu telefon haberinden sonra hızlıca bir yola gitme kararı. Yani bu gittiğin yol çok uzun bir yol değil. Hani böyle e, yarım saat kırk beş dakikalık bir yoldur. Ve bu yola gittiğinde büyük bir sürpriz, büyük bir etkinlik seni buluyor. Belki birinin doğum günüdür, belki birinin evlilik yıl dönümüdür, belki iki sevdanın birleşmesidir, bilmiyorum ama çok sevineceğin bir yoldur. Çok sevineceğin. Bak bağlantıları görürsen sanki böyle e, insanlar el ele tutuşmuş böyle halay çeker vaziyetteler. Şimdi bu yol her neyse arkadaşım, öncelikle e, bu yoldan sonra üç tane çaba içerisine gireceksen ve bu çabalarla kendini tamamlama arzusu yakalayacaksın. Düne kadar yaptığın hatalardan dolayı, yaptığın e, şeylerden dolayı ailenin desteğini kaybetmiş olabilirsen. Şimdi sevineceğin bir buluşma, başkasına şer gibi görünen senin için hayırlı olan ailenin desteği senin üstüne gelir. Ve bununla beraber çok güzel sevinç gözyaşları döksen. iki, üç, on yedi sayıları senin uğurlu sayılarındır. Bu sayılar daha önceden senin hayatında yok idi. Şimdi senin hayatında aktif olmuş. Çünkü ikili geçen bir dönemde çok güzel bir şey nail oluyor. Üçlü geçen bir dönemde çok güzel şeyler nail oluyor. on yedili geçen bir dönemde sanki böyle var ya, umut ediysen hayatına gelir ve senin hayatındaki sır perdeleri ar- aralanıyor. Aslında sen farkında değilsen.
Her ne kadar ihanete uğramış olan yaylar, her ne kadar yalnız kalan yaylar, her ne kadar düşmanlarına dikkat etmeyen yaylar ama şimdi e, korkusu olup ama bu korkuyu belli ettirmemeye gayret gösteren yaylar, sürpriz gelişmeler hayatınızda. Özellikle size e, dost dediğiniz ve size kazık atan kişilerin şimdi e, iki gülüşüne kanmayacaksınız. Şimdi herkese çifter çifter laflar söyleyip yolunuza devam edeceksiniz. Üstünüzde gerginlik var. Gergin bir insan olabilirsiniz. Çünkü yaylara şöyle yüzde elli yüzde elli baktığımızda gergin. Evet, yay burçları gergindir. Doğru. Ama bu gerginlik bitiyor. En azından manevi gerginlik bitiyor da diyebilirim. Mücadeleye devam. İsteklere devam. Zaferlere devam. Ve e, önünde engellerin var ise, diyelim ki bir şey almak istesen, bir şey yapmak istesen veyahut da bir yere gitmek istesen engellerin var. Ama sen kendi inancına göre yolculuk yaparsan bu amacına ulaşmış olursun. Ve insanoğlu amacına ulaştıktan sonra var ya, sanki böyle var ya çorap söküğü gibi her şey peş peşe peş peşe gerçekleşir. Sen şimdi çok iyilik yapmış olabilirsin ve bunun karşılığında hep kötülük almış olabilirsin. Bu aldığın kötülükler seni duygusallığa itmiş olabilir. Kafanı karıştırmış olabilir. Ama kendini küçümseme sevgili yay burcu. Ama sen de az değilsen ha. Kendine göre az değilsen. Kalbindekini hisset, sana doğru gelir. Sadece e, belki bir dönem o karmayı, kaosu yaşayabilirsin. Hiç sorun değil. Ama sonra kalbindekini hissedersen sana doğru geliyor mu? Evet geliyor. Bir para akışı var. E, kendi işinin dışında bir para akışı, musluk açılmış. Akele böyle damla damla akı, böyle damla damla akı ve damla damla aktığı için de e, sende maddi ve manevi rahatlamaya sebep oluyor. Normal işinin dışında bu yaptığın iş sana zaferi getirecek. Çünkü niye? Bu iş senin sosyal hayatını genişletecek. Yani sosyal hayat nedir? Mesela hiç tanımadığın insanları tanıma özelliği, konuşma özelliği ve anlayacaksan ki yedi kat yabancı daha iyidir. Senin akrabandan, çevrenden, arkadaşından yedi kat yabancı daha iyidir. Çünkü dara düşürsen onlar geli. Bir şey oluyor onlar geli. Bir girdap oluyor onlar hoşu. Telefonla, maddiyatla, maneviyatla hiç fark etmez. O bir bakıyorsan ki el daha iyiymiş. Yani hani bazı büyüklerimiz diyor ya, el alem ne der? El alem ne der? El alem yardım eder. El alem bir şey demez. Deme özelliği yakalayacaksan.
Şimdi çiftli, çiftli görüşmelerin var. Yani ikili ikili görüşmelerin var. E, bu görüşmelerde sanki böyle var ya, yarım kalan eğitimleri tamamlama. Yani e, fikir danışmanlığı. Mesela sürekli bir yerlere gideceğin, sürekli bir fikir halinde olacağın ve bu fikirleri faaliyete geçireceğin. Bunlarla beraber sanki önüne fırsatların geleceğin. Yani yarım kalan bir şeylerin var. Yarım kalan bir şeylerin var ve bunları tamamlamak için hamle yapacaksın. Yani hamlene, e, yaptığın hamleye de dikkat edeceksin. Yani bu yarım kalan, mesela eğitimin mi yarım kaldı? Ya da ne bileyim evin içerisinde yaptığın bir tadilat mı yarım kaldı? Gitmek istediğin bir yol vardı, gidemedin mi yarım kaldı? Yani hayatında şimdiye kadar yarım bıraktığın ama o yarım bıraktığın şey senin içinde ukteydi. Bak, içinde ukteydi. Görüyor musun? Ukteydi senin içinde. Ve bu yarım kalan neyin var ise bunları tamamlama özelliği yakalayacaksın. Ve bunları tamamladıktan sonra özellikle e, kendi hikayeni yazma olasılığı yakalayacaksın. Hani şimdi insan kendi hikayesini nasıl yazar arkadaşlar? Bunu da anlatayım. Üniversiteye mi gitmek istiyorsan? Başvurunu yapacaksan, bekleyeceksin ki tamam onaylandı, gidebilirsin. Hangi bölümü seçeceksin? Örneğin avukat mı olmak istiyorsan, doktor mu olmak istiyorsan, hemşire ya da hemşire mi olmak istiyorsan veyahut da e, ne bileyim yani ticaretle ilgili böyle bilgisayar işi olabilir, farklı bir iş. Bunları mı istiyorsan? Önce istediğini yapacaksan, sonrasında e, nail olduğun isteklerini bununla beraber kendi hikayeni, yani artık ben varım, artık benim isteklerim var, ben artık başkalarının egosu altında ezilmeyeceğim dediğin ne varsa bunlara nail olsa işte kendi hikayeni yazmak da buna deniyor sevgili e, yay ve yükseleni yay burcu arkadaşım. Yani kişiler değişir, senaryo değişmez. Bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani bu da sizin tabağınızın içi sevgili yaylar. Şimdi özellikle bundan üç ya da dört sene önce e, boşandığınız ve o boşanmadan sonra tek başınıza mücadele ettiğiniz ve bu mücadelede e, tek siz değil, yanınızda bir ya da iki tane çocuğunuzun olduğunu, çok ezildiğinizi, çok büzüldüğünüzü, e, çokça sıkıntıya nail olduğunuzu ama bu sıkıntıları ilahi adaletin sayesinde, yani Yaradan'ın sayesinde kazandığınızı ve feraha çıktığınızı söyleyebilirim.
Şimdi önünüze fırsat geliyor. Yani tek derdiniz bu girdabın içerisinden çıkmak, bu verdiğiniz mücadelenin karşılığını almak diye. Önünüze fırsat geliyor. Bu fırsat sizin için büyük bir mucize olabilir. Bununla beraber size iki tane telefon geliyor. Bir tane de değil, iki tane telefon. Biri Oğlak Burcu'dur ama diğeri belirsizdir. Oğlak Burcu ama iki kişiden telefon, belki aynı kişiden de iki telefon alabilirsin vesaire. Bununla beraber bir karar aşamasına gireceksin. Ee, biraz senin kararını zorlayabilir, biraz da kafanı karıştırabilir ama sen e, bu içindeki soğukluğu bitireceksin. Yani içinde olan soğukluğu bitireceksin, daha sıcak, daha pozitif karar verme özelliği yakalayacaksan. Geçmişin yüküyle yaşamaktan vazgeçip artık önüne bakacaksan. Belki bir dönem birilerini dinlemişsen bu da seni gerginliğe itmiştir. Artık kimseyi dinlemeyeceksin. Çokça isteyenin var ama kimseye güvenemişsen. Çünkü ciddi boyuta bir güven problemi yaşasan da diyebilirim. Yani bu güven problemi her neyse seni girdaba sokuyor. Yani isteyenin yok mu? Var. Çokça var. Ama nedense kimseye güvenemişsen. Tam böyle birine güvenmeye kalkmışsan o da seni yarı yolda bırakmış. Senin üstünde sıkıntı bırakmış. Hani gelen gideni aratır diye bir şey yoktur. Ama demin ne dedim? Kişiler değişir ama senaryo değişmez. Bir dönem daha kendi içsel dünyanda kalıp en azından e, şu yaşadıkların seni çıkmaza sokmuştu ya. Artık o çıkmazdan çıkıysan, artık kendini toplayıp kendine gelirsen ve bu mevzular neyse bunları çözme özelliği yakalaysan, bir de düzeltmen gereken konular var. Bunları ele alacaksan. Belki istemeden kırdığın kişiler olabilir, istemeden yaptığın şeyler olabilir ve bunları çözüme kavuşturduktan sonra Allah'ın izniyle önün açılır mı? Evet açılır. Niye açılmasın? Allah herkesin dostudur. Kimsenin düşmanı değildir. Yeter ki Yaradan'dan düzgün isteyin. Sen Yaradan'dan düzgün istersen, elini ona göre açarsan niye olmasın, değil mi? Sevgili <clears throat> yaylar, gelelim aklınızdaki kişiye. Şimdi sevgili yay burcu arkadaşlarım, öncelikle e, sen ve aklındaki kişi, yani bu ilişkinin üstünde göz ve nazar olduğunu, sürekli göz ve nazara geldiğinizi, bu göz ve nazar yüzünden bir türlü birleşemediğinizi, bir türlü önünüzü göremediğinizi, elinizin attığının kuruduğunu ve bir türlü bir şey yapamadığınızı, çaba ve mücadele verdiğinizi ama bu çaba ve mücadelenin karşılığını alamadığınızı söyleyebilirim. Göz ve nazar var. Üstünüzde ciddi boyutta göz ve nazar var. Kendinize okutturup okuyacaksınız. Bolca dua edeceksiniz ve ilahi adaletin gücüne inanıp ve sığınacaksınız. Onun haricinde aklınızdaki kişinin bir askerlik mevzusu var.
Ama bu kişi önce evlenmek istediğini, sonra askere gitmek istediğini, sen bu kişiyle karşılıklı konuştuğun zaman önce askere gidip gelmesi gerektiğini, sonra e, düzenli çalışıp hani sen çalışacaksan ben çalışacağım, birlikte beraber e, Allah'ın izniyle yuvamızı kuracak mıyız? Evet kuracağız. Ama bu sanki evlenip sonra gitmek isti. Bu hafta bir isteme gerçekleşebilir. Bu istemeden sonra bir yüzük takılabilir. Sonrasında bu kişinin kendi problemlerini çözmesi lazım. Yani bu askerlik onun önünde bir engel, bir problem. Bunu yapması lazım, bitirmesi lazım. Ve bunu yapıp geldikten sonra en güzel dileğine nail oluyorsun sevgili yay ve yükseleni yay burcu arkadaşlarım. Bir şeyler e, yavaş ilerler ama yavaş ilerleyen her şey belki sabrını zorlar. Sabrını zorlayan her şey seni zamanla zamanla gün yüzüne çıkartır. Sevgili yay ve yükseleni yay burcu arkadaşlarım. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki e, burç yorumunda görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın. Yorum kısmında aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın. Hoşça kalın.